Hepinize merhaba arkadaşlar. Günün ikinci videosunda hepinize selam. Bugün Brawl Stars'a yeni gelecek Brawl Talk'un şeylerini size göstereceğim. Bugün 18.00'da çabuk yetiştirmem lazım videoyu. Yani Brawl Talk gelince de canlı yayın açarım. Büyük ihtimalle kimse gelmeyecek ama yine de açacağım ben. <laughs> Kimse gelmese de açacağım yani. Yayın tekrarını izlersiniz. <coughs> Videom hala yükleniyor. Neyse arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Colette var. Colette'in herhalde hayran oldum. Bu arada burada You are beautiful. Sen çok güzelsin. Ya bu kez o zaman tamam. Bu yeni gelecek bir karakterin odasıysa yani bu erkek karakter gelme olasılığı sıfıra inmiş durumda. Burada da öpücük işareti var. Bu ne abi? Burada emzin şey var. Full kız eşyaları var abi burada. Ya arkada da nasıl bir karakter gelecek şu an hiçbir fikrim. Seni çok seviyorum. En büyük hayranım. Sevgiler Colette. Burada da hiç bilgi vermemiş. Yeni gelecek karakter ne? Ya. <laughs> Ya. Diyorum videosundan nereye geldi? Ben bu videoyu niye böyle bir şey düşünüyorum. Neyse. Burada arkadaşlar burada böyle ince bir karakter geliyor herhalde. Çünkü genelde gelecek karakterleri buraya koyuyorlar. Biraz karakteri inceleyelim. Kedi git geliyor bence. Bence kedi git geliyor. Kız bir kedi. Kedi git bence kız. Öyle geliyor bence. Yani chatte akıyor vallahi. Bu ne oğlum? Of. O çabuk çabuk. Abi video kaç dakika oldu? Ben bu videoyu 3 dakika yapıp 3 dakika olur zaten. 3,5 dakika yapıp hemen kapatacağım, sonra yayına geçeceğim abi. Ama birini de yanıma almam lazım ya. Yani çok sıkıcı olur. Tamam hadi arkadaşlar, ben kapatıyorum. Bu yayına gireceğim şimdi. Hadi.